Toplam 51.500 metrekarelik bir alan üzerine kurulu olan Arnavutköy Hayvan Barınağı ve Sahiplendirme Merkezi açılış programında Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Yumaklı, 2025 yılı bütçemizde 1,8 milyar liralık bir kaynağı sahipsiz sokak hayvanlarımız için ayırdık ifadelerini kullandı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı program sonunda tesiste bulunan bir sokak köpeğini sahiplendi ve adını Zeytin koydu.
Ama şöyle yapacağız. Biz bunun adına ne koyalım?
Geçmez oradan.
Zeytin mi koyalım?
Siyah zeytin.
Tamam. Eğer herkes mutabıksa başka bir isim önerisi olan var mı? Yoksa ismi koyuyoruz. Sahiplenmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım.